Değerli dostum, değerli kardeşim, gerçekten özellikle Van türkülerimize, halay türkülerimize bir nefes getiren, unutulmayan, her zaman da kalbimize taht kuran çok değerli bir kardeşimi, değerli bir ustayı, usta bir sanatçı için büyük bir alkış rica ediyorum. Evet, huzurlarınıza geliyor Atakan Çelik.
Ne haldayım sormadın, niye gönül niye, niye? Vallah kadrim bilmedin, he gönül he he. Vallah kadrim bilmedin, he gönül he he. Sararıp soluyorum, niye gönül niye niye? Sen kavlinde durmadın, he gönül he he. Sen sözünde durmadın, he gönül he he. Yaralarım sızlar, niye gönül niye niye? Akıyor kanlı sular, he gönül he he. Akıyor kanlı sular, he gönül he he. Her gün her an ağlarım, niye gönül niye niye? Gönlüm seni arzular, he gönül he he. Gönlüm seni arzular, he gönül he he.
Çok çok teşekkür ederim.
Atakan hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Nece sen?
<laughs> Vallahi iyiyim, sağ ol.
<laughs> Allah iyilik versin, sağ olasın, var olasın.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu güzel türkümüzü ben belki bilmeyenler vardır. Ben buradan şu anda bizi sevgili bacım izliyordur, Gönül bacımız. Bu bizim sevgili Atakan'ın kendi bestesidir. Bunu yengemize, bacımıza, Gönül bacımıza yazmıştı. Buradan da saygılarımızı, sevgilerimizi Gönül bacımıza iletiyoruz. Ankara'dan bizi izliyordu şu anda. Hoş geldin.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ağzına sağlık.
Çok mersi.
Çok teşekkür ederim.